Hepinize tekrardan selamlar dostlar. Bugün sizlere Türk yapımı bir bot olan Yıldız Bot'un tanıtımını çekiyorum. İyi seyirler. İlk olarak arkadaşlar davet linkinden başlayalım. Davet linki arkadaşlar benim sunucumda ve açıklama kısmından kısaltılmış şeklinde bulabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Kendi botunu tanıt 1'de. Botun davet linki burada yazıyor arkadaşlar. Ben bunu kısaltıp dediğim gibi açıklama kısmına bırakacağım. Prefixi Y ünlemdir arkadaşlar. Botun sahibi de burada gözüküyor. Şöyle göstereyim. Yardım sekmesi böyle. Prefixi başa gelmek üzere. Yardım yazdığınızda help plan çalışmıyor. Yardım yazdığınızda şöyle i olmayacak, I olacak arkadaşlar. Türkçe karakterle kullanacaksınız. Şöyle yazdığınızda yardım sekmesi gelecektir. İlk olarak bu sekme geliyor arkadaşlar. Bunları ben sonradan açtım. Nasıl açtığımı göstereceğim şimdi. İlk olarak bu sekme geliyor arkadaşlar. Yardım yazdığınızda şöyle göstereyim. Y yardım. Yardım yazdığınızda arkadaşlar böyle ekran geliyor. 1'e basıyorsunuz ve gördüğünüz gibi yardım sekmesi geliyor. Şu an bir bug varmış arkadaşlar. Şöyle mesajlar iki tane geliyor yardım sekmesi. Yani ikincisi farklı bir şey değil. Sadece aynısı. O yüzden siliyorum. Zaten bunu örnek olsun diye göstermiştim. Şöyle bunları da sileyim. Alttaki de kalsın, fazla zaman kaybetmeyelim. NSWF komutlarını göstermeyeceğim için şu an zaten 1, 2, 3'ü göstereceğim. NSWF komutunu göstermememin sebebi artı 18 olması ve YouTube'a koyamamam olacak. Sadece bir yardım sekmesini gösterebilirim, o kadar. Şimdilik genelden, yani kullanıcı komutlarından yardım sekmesini nasıl açacağınızı gösteriyor zaten. Y ünlem kullanıcı yazdığınız arkadaşlar bu kullanıcı komutlarını gösterir diyor arkadaşlar. Ping dediğinizde botun pingini ölçer. İstatistik dediğinizde arkadaşlar botun bilgilerini gösteriyor diyor. Yani hangi sunucularda, kaç sunucular falan, botun ID'si, ismi falan hepsi gözüküyor arkadaşlar. Sunucu davet dediğinizde arkadaşlar şu an var olduğunuz sunucunun ve var olduğunuz kanalın davet linkini çıkartır arkadaşlar. Şöyle diyelim yani var olduğunuz kanallardan arasında fark ediyor arkadaşlar. Linkler değişiyor. Harfleri değişiyor. O kanalı silersiniz arkadaşlar davet linki de geçersiz oluyor. Şöyle gösterelim. Sunucu davet dedik. Matematik dediğimizde ise arkadaşlar güzel bir şey olmuş bu. Matematik işleminizi yapmanıza yardımcı oluyor. Mesela topla dediğimizde 2 artı 2 yazmıyoruz. 2, 2 yazıyoruz. Ve cevabı bize veriyor arkadaşlar. 2 artı 2 yazarsanız bot hata verecek. Yani hata dedi, lütfen öyle yazma, böyle yaz diyecek. İki tane farklı rakam yaz, ben zaten toplamaya girdiğim için toplama yapacağım diyor. Şöyle gösterdik. Matematiği de gösterdik. Y ünlem kurucu yazdığınızda sunucunun kurucusunu gösterir. Yaz dediğiniz arkadaşlar bot size yazdığınız yazıyı yazacaktır arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Merhaba.
Bunu şeyde kullanabilirsiniz. Mesela sunucunun şöyle göstereyim. Kurallar sekmesinde bot buraya yazsın. Sizden daha güzel gözükeceği için. Yani nasıl sizin yazınızdan daha güzel gözükeceği için bota yazdırabilirsiniz. Burada Evirion olduğu için burası kahverengi gözüküyor. Yoksa böyle bir gözükecekti. Böyle bir mesaj olarak gözükecekti. Şöyle geçelim. Yaz dediğimizi gösterdik. Kullanıcı bilgi dediğinizde bakın bu kullanıcı bilgi de çok güzel olmuş. Kullanıcı hakkındaki bütün bilgileri gösteriyor arkadaşlar. Şöyle kullanıcı bilgi mesela Narli. Narli ya da. Narli kullanıcısı mesela ID'si, kullanıcı şu anki durumu offline, sunucuya katılma tarihi, ne oynuyor, bot mu değil mi, hepsini gösteriyor arkadaşlar. Hesabın oluşturulma tarihine kadar gösteriyor arkadaşlar. Saatine göre, hatta saatine kadar. Sunucu bilgi dediğinizde sunucunun kurulma tarihi aynı şekilde böyle gelecektir. Sunucunun ID'si, sunucunun durumu, offline. Yani onlar kaç kanal, kaç kişi var üye olarak onları gösteriyor arkadaşlar. Mesela ben bunu kendi sunucumda Mi6 bot'ta kullanıyorum. Şöyle sunucu hakkında. Evet, gördüğünüz gibi böyle yapıyor. Biraz daha farklı olabilir ama pek fark edeceğini düşünmüyorum. Ses kanalları falan, sunucunun ID'si falan gözüküyor arkadaşlar burada. Şöyle geçelim. Neredeydik? Sunucu bilgi, hava durumu dediğinde arkadaşlar hava durumu şu an yarı Türkçe yarı İngilizceymiş ama göstereyim size. İstanbul yazdığımda gördüğünüz gibi bulutlu mudur, derecesi midir, hepsini gösteriyor arkadaşlar. Rüzgarın kilometresi basıncına kadar gösteriyor. Dediğim gibi bazı kısımlar İngilizce olmuş. O yüzden yani sıkıntı yaşatmaz ama güzel bir komut olmuş. Avatar dediğinizde ise arkadaşlar şöyle bir kullanıcı etiketlemeniz gerekiyor. Etiketlediğiniz kişinin de profil resmini gösteriyor. Şöyle avatar dediğim. Onu nasıl yazacağım ben? O zaman Mi6 yazalım. Mi6'nın gördüğünüz gibi avatarını gösterebiliriz. Böyle. Yukarı gidelim. Bir daha avatar. Biz gösterdik zaten bunu. Davet. Botun davet linkini description sunucusunun linkini yazar diyor. Arkadaşlar bir sıkıntı yaşadığınızda botun kurucusunu ve sunucusuna yardım sekmesine bu komutu yazarak gidebilirsiniz. Yok bu sıkıntı vardı falan, bunları belirtebilirsiniz. QR kod oluşturabiliyor arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Zaten QR kod hayatımızın içine giren yeni bir teknoloji gibi. QR kod oluşturmak için arkadaşlar ilk önce Y ünlem QR yazıp yanına mesajı veya linki QR koda dönüştürmek istediğimizi yazıyoruz. Mesela PS yazdığımda gördüğünüz gibi QR kodum gözüküyor arkadaşlar. Bu da QR kodumuzun linkiymiş.
Bir video hakkındaki bütün bilgileri YouTube dediğiniz arkadaşlar etiketiniz veya yazdığınız videonun bilgilerini gösterir diyor. Şöyle göstermek gerekirse Mi 6 level sistemi nasıl yapılır? Dediği gibi arkadaşlar birkaç saniye uzun sürebiliyor bu. Evet arkadaşlar, benim videomda karşınıza çıktı zaten. Videonun kanal ismi böyle yazıyor. Nasıl video türü nasıl yapılır, stil, video süresi, video izlenme sayısı, videonun yorum sayısı, videonun beğenme sayısı falan hepsi gözüküyor arkadaşlar. Videonun da beğenmeme sayısı burada gözüküyor arkadaşlar. Şuraya tıkladığınızda arkadaşlar videoya gidebilirsiniz. Hangi neye dikkat ediyorsanız artık o videoya linkine tıklayarak gidebilirsiniz orada. Embed dedi arkadaşlar. Embed şöyle Embed'ı fazla uzun göstermek gerek yok. Şu an gördüğünüz yanda sarı olan ve üstünde bir ton daha koyu olan yazı komutu çıkartıyor. Yani şöyle yazdığınız yazı burada böyle gözüküyor ya, botun yazdığı komut böyle gözüküyor ya arkadaşlar. Aynı bu şekilde Embed'da da siz de yazabilirsiniz. Yani bu stil değil de şu stil yani. Şunun içinde. Eğlence komutlarımızı ise arkadaşlar eğlence listesini, eğlence yazdığımızda eğlence komutları listesini gösterir diyor. Hapishane yazdığınızda arkadaşlar etiketiniz kişiye emotunu hapishane yapacaktır diyor. Mesela Mi 6 yapalım yine. Evet. Gördüğünüz gibi Mi 6 hapiste artık. Eğlence komutlarına geri dönelim. MC yaz dediğimizde ise arkadaşlar yazdığınız yazıyı MC başarımına dönüştürür diyor. Yani şöyle gösterelim. Bir üst satır bir de alt satır olarak yazıyorsunuz arkadaşlar. Mesela merhaba ya da dur. Üst satır, alt satır. Dur, bunu birleşik yazalım çünkü olmayacak. Alt satır. Gördüğünüz gibi üst satır, alt satır olarak gösterdi. Türkçe karakterleri yazmamaya çalışın. İngilizce karakterleri yazın çünkü i'yi falan bir yapıyor. Ü'yü de gördüğünüz gibi ne hale getirdi? Yılların ü'sünü. Şöyle gösterelim. SC dediği ASC'ye da şöyle yazdığınızda mesela ne diyelim? Selam. Selam yazdığınızda gördüğünüz gibi yazdığınız metni bu şekillere götürüyor. Sor dediğinizde arkadaşlar bota bir soru soruyorsunuz. Bot da onu cevaplıyor arkadaşlar. Merhaba dediğinizde merhaba diyecektir. Ya da nasılsın diyelim. Bu biraz uzun sürebiliyor.
Bakın gördüğünüz gibi iyiyim sen nasılsın yazdı arkadaşlar. Sevgi ölçerleri arkadaşlar. İki kişi etiketliyorsunuz ve o kişiler arasındaki sevgiyi ölçüyor. Burada mı yapalım? İnşallah bot diye kabul etmemezlik yapmaz. Cevap yükleniyor arkadaşlar. Bu komutlar bazıları uzun sürebiliyor. Uzun dediğim yani 200 saniye. 35 dedi. Yani %35 birbirimizi seviyoruz arkadaşlar. Yazı tura, zaten yazı turayı da biliyorsunuz artık. Çoğu botta var. Ama yani olmazsa olmazımız yani artık. Yazı tura dediğimizde yazı çıkıyor. Yani tura da çıkabiliyor. Yani bildiğiniz gibi. Atatürk dediğinizde bir tane Atatürk fotoğrafı çıkıyor. Şöyle bir tane daha basalım. Gördüğünüz gibi rastgele Atatürk fotoğrafları geliyor. O güzel olmuş mesela. Yardım dediğimizde 3 dediğimizde yetkili komutlarına geliyoruz arkadaşlar. Dediğim gibi bunlar normalde bir tane ama bir hatadan dolayı iki tane gözüküyor. Botun yapımcısı bu hatayı düzeltmeye çalışıyormuş arkadaşlar. Bir de videonun başında demeyi unuttum. Botun yapımcısı moderasyon ve yetkili sayfasını daha da geliştirmeye çalışıyormuş. Yani botu sunucumuza eklemenizi öneririm, zaten güzel bir bot. Yani her şey var. Ayrıca Türkçe bir bot. Öneririm yani. Yetkili dediğinde arkadaşlar bu kanalı gösterir diyor. Yani şu komutları gösterir diyor. Yazı kanalı aç, yazı kanalı sil, yani şunları yapıyor diyor. Veya ses kanalı aç, ses kanalı sil yapabilirsiniz. Rol oluştur dediğinde aynı şekilde rol oluşturmayı yarıyor şöyle. Buradan buraya gelmemenize gerek yok. Oradan rol oluştur dediğinizde rol oluşturacaktır. Temizlediğinizde arkadaşlar temizliğe yanına 30 yazdınız mesela, geçmişe dönük 30 tane mesajı silecektir arkadaşlar. Ban dediğinizde etiketlediğiniz kişiyi banlıyor. At dediğinizde etiketlediğiniz kişiyi atıyor. Emoji oluşturdu dediğinizde arkadaşlar yanında URL yapıştırmanız gerekiyor ve URL'deki fotoğraf veya neyse artık 250 kilobitin altındaysa arkadaşlar Discord'da emoji olarak ekleniyor arkadaşlar. Oylama dediniz arkadaşlar, şöyle göstereyim. Oylama yapılsın mı? Dediğimiz arkadaşlar evet, hayır veya belki olarak emojilerimizi tepki olarak veriyor arkadaşlar. Siz bunları oylamaya başlarsanız arkadaşlar sunucuda zaten buradan katılmak isteyen kişiler de oylayabiliyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi şöyle. Eğer hepsini isterse hepsini verebiliyor.
Oylama, çekiliş. Çekilişi arkadaşlar şöyle heyecan olsun diye biraz uzun sürdürtmüşler buna. Mesela çekiliş dediğimizde çekilişin sebebini yazmamız gerekiyor ilk önce. Çekiliş kopyala, alt yapıştır. Çatal bıçak. Çatal bıçak yazdık ve çekiliş açılması bilerek uzun tutulmuş, heyecan olsun diye dediğim gibi. Bekliyoruz. Aynen. Çatal bıçak adlı çekiliş kazanan Nerdy çıktı. NSWF'yi de gösteririm ama bunun için ilk önce bir kanal oluştur. Özel kanal oluştur. Yani özel kanal dediğimizde olmayacaktır. Kanal oluşturalım biz. NSWF koyalım. NSWF. Nereye gitti? Evet, buraya gelmiş. Buraya giriyoruz. İzinler diyoruz. İzinlerden pardon, uygunsuz kanal diyoruz. Değişiklikleri kaydet diyoruz ve buraya NSWF kanalını oluşturmuş oluyoruz. Buraya Y yardım yazdığınızda ve 4'e bastığınız arkadaşlar gördüğünüz gibi NSWF kanalları çıkıyor. Eğer bu komutlardan birini yazarsanız o artı 18 görseller, gifler falan gelecektir. Eğer isterseniz. Ben bu komutları bildiğiniz gibi YouTube'da göstermeyeceğim için şu an video burada bitmiş bulunuyor arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkürler ederim. Botun yapımcısını zaten ismini göstermiştim videonun başında. Destek sunucusunu ve botun invite linki dediğim gibi açıklama kısmını bırakacağım. Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay. Durun durun arkadaşlar, bir şey unuttum. Yıldız log yapmayı unutmuşuz. Durun. Video tam kapattım. Baktım orada yıldız log parlıyor. Yani mesaj gelmiş, onu gösterecektim. Yıldız log dediğiniz arkadaşlar şöyle yıldız log adında bir kanal oluşturmanız gerekiyor arkadaşlar bu komut için. Yıldız log'u isterseniz gizleyebilirsiniz, isterseniz halka açık yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi mesajları, silinen mesajları veya değiştirilen mesajları falan sunucuda yapılan her türlü ayırın logo oraya düşecektir arkadaşlar. Siz sadece yapmanız gereken şöyle yıldız log adında bir kanal oluşturmak olacak. Yıldız log adında bir kanal oluşturduğunuzda bütün loglar buraya düşecektir, merak etmeyin.
Tape my eyes open to force reality. Why can't you just let me eat my weight in glee?